Arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Teen Titans Battlegrounds oynuyoruz. Artık ne oynadığımızı söylemeyeyim bence. Arkadaşlar, herkes, bir kişi yorumunda demiş ki, o benim kankam bu arada, Emir Hayra. Demiş ki bıktık artık bu oyundan, başka bir şey at. Arkadaşlar, evet, kanalın konusu bu oyundu. Yani ilk bu oyuna başladığım için hep bu oyuna devam etmek istiyordum. O yüzden farklı içerikler bazen atıyorum. Pet Simulator X videosu belki gelebilir. Yani belki gelmekte fayda da var. Bugün son bölgenin karakterlerini puanlayacağız. Bakın, Trigon'u biliyorsunuzdur da hepsini gösterdim ama partlar artık sadece bu partları atacağım arkadaşlar, yani fazla için. Neyse. Evil'dan başlayalım. Bu Evil Beast Boy, yani normal Beast Boy'un daha iyisi. Merhaba. Ya adam kaplana dönüşmüş ya. Nereden kaplan da he. Yoksa vurabilirdim. <laughs> Gel. Ah be. Dur, benim peşimden gelecek o, izle. Ya da izleme. Ben onun peşinden geleceğim. Bilerekten ama. <laughs> Yok. Öyleyse öyledir. Hadi ye şunu be. Uzattım. Ya adamın gıdım gıdım duruyor. Hı. Hadi tek. Heh. Güzel. Arkadaşlar, ben bundan kanser oluyorum bu. Hayır be. Abi adamı vuruyorum ben bir kere. Benim kanser olduğum huylar bu işte. Neyse. 3 geldi. Update hazırlıklı olmak için direkt 3000 para biriktirmek istiyorum. Belki yeni gelecek dev karakter ya da dev karakter gelirse 3000 paradır kesinlikle abi. Bundan eminim. Evet. Şimdi Evil Starfire. Evil hadi. Ben Türkçesini söyleyeceğim. Canavar yıldız ateşi. <laughs> Ve canavar çocuk gibi adamı kullanabilirim. Hadi bakalım, dalışa geçiyoruz. Mükemmel bir dalış. Ben bundan tabii ki de çok kötü oynuyorum. Ya tek atıyor, tek tek. Hocam tek atıyor bu. Sana tek attım. Neyse ya. Mükemmel bir dalış. Allah! Ölmezsem ben öleceğim. Ölmezsem ben öleceğim hacı.
Hadi ölmezsen ben öleceğim. Eyvallah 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 vallahi eyvallah. Ne oldu? Hadi bakayım. Ağla orada. Nasıl oynuyorum arkadaşlar? Tabii ki de çok kötü de çaktırmayın. Şöyle şöyle numarası. Hadi buranın fotosunu al YouTube ya. Ben burada halay çekiyorum da. Neyse, havadayken hareket çekiyorum. Aynen bak, yaptım yaptım. Bir milisaniye geçti aradan o kadar. Şimdi arkadaşlar Evil Cyborg'a gelelim. Evil Cyborg baya baya iyi biliyorsunuz. Hadi ya hadi. Evet, Türkçesi söyleyeceğim. Canavar Cyborg. Çünkü Cyborg'un Türkçe anlamı yok. Cyborg diyor. <laughs> Tamam. Şimdi bak yanımda mesela bir tane daha Evil Cyborg var. Aa, Aqualad var. Aqualad tatlısın ama seni öldürmek zorundayım. Hop şöyle. Hadi çocuğum geber. Geber çocuğum. Aa, ben çok noob oynamaya başlamışım oyunu ya. Hayır, atma o oku. Ya 100 kişi daldı, 100 kişi. Speedy mi öldü yoksa Terra mı belli değil ya. Evil Cyborg'u öldürdüğünüz için cezanızı çekeceksiniz. Şimdi evet arkadaşlar. En son mükemmel karakter. Hadi sizin için Cinder Block'u da puanlatayım. Anam. Ya havada başlatma beni ya. Aa. Aa, Evil Cyborg şey açtı. Bubblegum. Gebersene lan. Ya. Bir tanesini geberttim, tamam. Evil Cyborg gelsin. Lan sektiriyor ya. Buz ettim, buz buz. Oğlum ama bak vallahi hile he. Havadayken aşağıya vurdu. Yani öyle de değil. Neyse, anlamadım. Bak çık yukarı bak. Ben de seni bir geberteyim çocuğum. Impostor. Impostor. Rahat bırak lan beni. Evet, bırakmıyor yine arkadaşlar. Evet, şaşırdınız mı? Büyük olunca herkes size dalacak.
Yani ben şaşırmam arkadaşlar. Bunların derdi ne söyleyeyim mi? Sanki öldürünce artı 50 milyon kill sayacak. 50 milyon parası olacak. Bütün her şeyi açacak, sonra da oyunu bitirecek. Evet. Bazı salakların huyu bu. Evet, Trigon artık gel koçum, seni almıştım. Kötü ben kötüyüm yani. Aha aha, benim hile dediğim adam orada. Gel gel gel. Ben sana hilenin kralını göstereceğim şimdi. Gösteremedim. Ulan dua et lan. Oha. Aha. Impostor'u öldürdüm, dur. Evil Cyborg. İçeride bir oraya gitmiş adam iki. Bak ışınlan ışınlan, yoksa kaçamayacaksın Ömer. Ömer kaçamayacaksın. Uy, bak kendi yanıma ışınlandım sanacaktım ha. Söverdim o zaman kendimi. Neyse. Şöyle. Ha, ne oldu? Evil Cyborg bye bye. Lan impostor geldi. Beni öldürecek. Impostor bu impostor. Among Us mı oynuyoruz? Ne yapıyoruz ya? Impostor git lan. Beni öldürecek bir de bıçak çıkartıp. Ya impostor Robin git. Gitti ya. Beni öldürecek de oyundan dışlanmak istemiyorum direkt. Hayalet olacağım. En azından görevleri tamamlayabilirim. Çünkü Among Us oynuyoruz gerçekten şu anda. <laughs> Tamam. Şöyle ya bu ya şu. Tamam. Oğlum ne Among Us'ı ya? Roblox oynuyoruz. Roblox Teen Titans oynuyoruz. Kim lan o? Lan sen nereye geldin? Allah aşkına. Hadi hadi tara. Tararsın. Ben nasıl tararsın? Bak taradım, çok güzel taradım. Hop. Pay. Ha. Oğlum yine Evil Cyborg. Bunlar şey yapıyor ha. Şu Sonic Keltron'u şey bak bunu basıyorlar. Sonra bu kuleye çıkıyorlar ya. Kafaya bak. Nah. Ha! Onu tutturamam. Ha. Cem Yılmaz. O dua et düşmedin ha. Ya o kapanınca ne yapacaksın? Allah aşkına o kapanınca ne yapacaksın? İnşallah Sonic'e basmaz da. O bastı ama geç bastı. Orada direkt açıldığı anda basması lazım.
Gel gel. Ya gel işte, gel gel. Bu arada hayranlarımı toplayacağım abi. Kardeşime selam vermiş olurum birazdan. Hem de hayranlarımı toplayacağım. Bakalım Trigon'un hayranları ne kadarmış. Trigon. Hadi bakalım. Hayranlarını buluyoruz şimdi. Arkadaşlar isimlerini size ezberleyin. Arkadaşlar atarsınız. Trigon'unuz varsa evet. Bakalım hayranlarımız kimlermiş. Evet. P Perde P. Kim koydu lan ismini senin? Neyse. Museke Museke Musek. Neyse artık. Nocis 21 hayranım mısın değilsin galiba, değil mi? Hayranıymış. Bura ayıp yerime bakıyorsun kardeş yalnız. Hayırdır? Hayırdır? Adamı yok ettim. Yani gördüğünüz üzere. <laughs> Oğlum ya. Evet. Gel bakalım, gel bakalım, gel bakalım küçük kız. Vücut açıyor mu? Vücut açıyor. İşimden nefret ederim. Kafanı kırabiliyor muyum senin? Kıramıyorum. Ulan. Tövbe estağfurullah lan, kafam girdi duvara. Duvar bile tek yapacağım. <laughs> Aha çıktım. Peki şuraya geçemiyorum. Ne oluyor lan? Teleport mu? Teleport bozuldu sandım ya. O kadar para verdim ben bunu yaptırmak için. Burada ne kadar taş çıkıyor bu arada? Evet, bayağı taş çıkıyormuş ya. <laughs> Lan! Oğlum ezan okunuyor. Bir de üstünde sen burada geliyorsun, nereme bakıyorsun ya? Lan git artık git. Anlaşıldı ya, ben buradan gitmem. Kardeşim bile sizden. Benim kızım var lan burada, Raven. Kuzgun var burada, kuzgun. Ne diyor? Go away. No. No. Ne oldu lan? Hayırdır senden kardeş? İstediğim gibi kalırım burada. Sen yani kısacası şöyle. Seni hiç alakadar etmez. Anladın herhalde değil mi? No. Go ben. Kızım senin burada ne işin var? Go on. No. Bilerek bu arada şu noktalardan yaptım. Ne oldu kızım? Bak kızım oraya kaçıyor. No yapmıştım bu arada ben. No.
Artık oldu mu? Oğlum senin amacın ne lan? No baby. No. Hadi bakayım. No baby no. Neyse. Bu lafa karşı al lan. Ha, kime git diyorsun? İmpostor git lan buradan. Ben kaç kişi öldürdüm daha demin? Oğlum impostor ben oldum. <laughs> Benim kızım nerede acaba? Benim kardeşime mi vuruyorsun ha? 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 Sen benim kardeşime nasıl vuruyorsun oğlum? Burada bedavadan kill alacağım söyleyeyim ha. Al. Ne? Benim salak kızım bu ya. <laughs> Neyse videomuzu burada bitirelim. Hoşçakalın ve bay bay. Ekrana yine capcut gelmiş olabilir. Efe koyduğum uyku ama o indirip yükleyebilirsiniz. Hadi bay bay.